Canım oğlum sokaklardaydı artık. Ve babası Can arkadaşımla beraber her yerde onu arıyordu.
Bir dikkatli bak abla, ne olur.
Dikkatli bakarsan ben onu hiç tanımıyorum.
Peki bir şey rica edebilir miyim?
Kolay gelsin kardeşim.
Yaşında ya var ya yok.
İlana bir baksana. Görmüşlüğün var mıdır bu delikanlı?
Bazen bizim en büyük umudumuz bir başkasının umurunda bile olmaz. Oysa böyle zamanlarda herkes yardım bekler. Özellikle de en yakınlarımızdan gelen destek bizi hayatta yalnız olmadığımıza inandırır.
Şu resme iyice bir bakın bakalım. Bir yerlerde gördünüz mü?
Yok abi, görmedim. Bak bakayım bana. Bak bakayım sen. Gördün mü? Hiç görmedim. Görmedim abi.
Sende kalsın o.
Tamam abi.
Bir şekilde görürseniz, ararsanız çok iyi olur.
Tamam abi.
Yavan ekmek ha?
Yer misin? Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Ben seni niye dinledim ki? Getirmeyecektim seni buraya.
Ya olur mu hiç? Tabii ki geleceğim. Sen gelme desen de gelirim ben. Böyle bir günde gelmeyeceğim, ne zaman geleceğim?
Neyse sen kapıları kilitle, arabadan çıkma. Tamam mı? Bir şey olursa da ararsın.
Tamam, tamam.
Umarım Mert'i buluruz burada.
İnşallah. Sinan, dikkat et kendine, tamam mı yine de şey yaparken.
Tamam.
Hı?
Kapıları kilitle.
Şey nerede? Kilidi nerede bunun? Tamam.
Koçum, koçum.
Koçum aç bakayım bir gözünü. Koçum benim. Aç bakayım gözlerini. Bak bakayım şu resme. Gördün mü hiç bu çocuğu buralarda? Ha? Koçum.
Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Ah! Mert! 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 Mert!
Ya gitsene!
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Bak bu sefer gerçekten öldürürüm ha!
Yasemin! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? İyi misin? Ha? Ne oldu? Niye indin sen arabadan? Bir şey mi oldu?
Mert!
Mert mi? Mert'i mi gördün?
Hayır. Yok. Mert'i görmedim.
Niye bağırdın? Ne oldu?
Ben arabadan indim. Bakayım dedim şeye, senin gibi arayayım dedim Mert'i. Köpek bana saldırdı.
Köpek mi saldırdı?
Köpek saldırdı üstüme.
Isırdı mı?
Ya ısırmadı, ısırmadı. Gidelim mi buradan?
Tamam.
Lütfen gidelim.
Tamam. Tamam sakin ol. Tamam sakin ol gidelim. Ben de bir şey bulamadım zaten içeride. Hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.